Adım Avukat Hikmet Delebe, Şanlıurfa Barosu'nun önceki dönem başkanlarındanım. İcra ile ilgili olarak malum Türkiye'nin her tarafında icra takip dosyaları yoğun bir şekilde arttı. Fakat Urfa özelinde de dosyaların çokça çok daha ciddi boyutlarda artış gösterdiği görülmektedir. Şanlıurfa merkezde 4 tane icra dairesi bulunmaktadır ve her bir icra dairesinde ortalama 85 bin, 90 bin icra takip dosyası açılmıştır 2021 yılı içerisinde. 2021'den 2022 yılına devreden dosyalar Urfa merkezde toplam 350 binin üzerindedir. 10 tane dış ilçedeki icra takip dosyaları da dikkate alındığı zaman Urfa'nın bütününde 500 bin civarında icra takip dosyasının halen açık olduğunu, derdest olduğunu görmekteyiz. Peki bu kadar icra dosyaları artış gösterirken bunun nedenleri, sebepleri nelerdir diye bir soru akla gelebilir. Yine bizim yaptığımız çalışmalarda ve gözlemlerde ortaya çıkan durum şudur ki özellikle pandemiyle birlikte insanların işlerini kaybetmesi nedeniyle icra takip dosyalarında ciddi artışlar meydana geldi. Pandemiyle birlikte kepenkler indirildi, insanların bir kısmı işini kaybetti. Dolayısıyla ekonomik sıkıntı içerisine düştüler. Ve vakti zamanı geldiğinde de borçlarını ödeyemeyerek icra takibi altına girdiler. Yine Urfa merkezde yaptığımız çalışmalarda, yaptığımız tespitlerde bu icra takip dosyalarının yarısından fazlasının kurumlara ait olduğunu görmekteyiz. Özellikle bankalar, enerji dağıtım ve satış şirketleri icra takip dosyalarının %50'sinin alacaklısı olduğu kurumlardır. Yine burada insanlar tabii ki enerji firmalarına karşı, bankalara karşı borçlarını ödeyemedikleri için böyle bir sıkıntıya, böyle bir müşkülata düştüler. Diğer taraftan ücretli olarak çalışan, yani aylık ücretli olarak çalışan insanlar da neredeyse ayın yarısında bütün ücretlerini, maaşlarını bitirdikleri için geri kalan yarısını borçlanmak suretiyle yaşamlarını sürdürmeye başladılar. Bu da diğer aya yeniden bir sıkışıklık, yeniden bir sıkışma yarattı. Bu haliyle insanlar önemli ölçüde icra takip dosyalarının muhatabı oldular. Oransal olarak bakıldığı zaman kurumların yaptığı icra takip dosyaları neredeyse 250 binin üzerinde. Geri kalan 250 bin dosyada şahısların birbirlerine karşı açmış oldukları icra takiplerinden oluşmaktadır. Burada benim vatandaşlarımıza tavsiyem şudur. İnsanlar kesinlikle gelirlerini dikkate alarak harcamalarını planlamaları gerekmektedir. Eğer siz gelirinizi harcamalarınızı gelirlerinize göre planlamazsanız işte bu şekilde icra takip dosyalarıyla karşı karşıya gelmeniz mümkündür. Bu bakımdan bütün vatandaşlarımızın dikkatli olmasında fayda vardır.